Var abim?
Patates, peynir, ıspanak, kaşarlı, çikolatalı. Bir de yumurtalı.
Bir dakika. Abi pazarda böyle hep gidiyor bunlar da gidiyor pazarda.
Evet, yer.
Evet.
Evet, yıkacak, badamacı, gözlemeci, buyur.
Bunlar kesebilir mi? Aynen.
Abi yarım yeterli mi? Ondan yeterli. Bize bademden ver bize.
Abi şöyle buyurun.
Çıkma, sen dedim vuramaz. Hangi köyde vursun de. Köyde. Bunlar kendim önemli, özel.
Rahim ne yaptın? Amcam hoş geldin.
Evet, birinci abi, evet, bir abi, evet, bir abi.
Ne yapıyorsun? Ne var ne yok?
Yüz lira.
Baba nerede?
Adamı getirdim be. Amca nasılsın?
Baba nerede?
Bizim rahatsız.
Güzel bir kağıt içine
Ha.
Evet, abi, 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 buyurun.
Adana dürümü durdu.
Gel buraya.
Adana dürümü dayı.
Anneanne duruyor.
Evet, bir abi, evet, bir abi, evet, bir abi, evet, bir abi.
Şöyle vereyim de kolay olsun ha.
Ben parayı sevmiyorum. Para öyle.
Sporunu yapıyorsun sen bu işin var ya.
Evet, taze ekmek, taze badem var, buyurun. Abici buyurun, bayağı buyurun. Buyurun, buyurun.
Sporunu yapıyorsun, sporunu.
Abi iki yüz elli lira benden. Yan taraf. Ablam buyurun.
Hı.
Evet, yumurtacı burada.
Hareket sende. İşte bu ya.
Oo, o bizde. Kaç poşet, üç poşet, beş poşet.
Abi kaç tane satıyorsunuz günlük mesela?
Günlük değişiyor pazarına göre.
Ben...
Bazı pazarda beş yüz, bazı pazarda sekiz yüz, bazı pazarda üç yüz.
Oo, güzel.
Bine yetiyon da var.
Hem üretiyorsunuz bunu hem taze taze mi?
He. Hem üretiyoruz, hem yukarı üretiyoruz, fazladan üretiyoruz.
Evet, biz abi, abici buyurun, evet, bayağı buyurun, bayağı buyurun.
Evet.
Evet, iri iri evet abi.
Kolay gelsin.
Çıkma, sen dedim vuramaz. Hangi köyde vursun de. Köyde. Bunlar kendim önemli, özel.
Rahim ne yaptın? Amcam hoş geldin.
Evet, birinci abi, evet, bir abi, evet, bir abi.
Ne yapıyorsun? Ne var ne yok?
Yüz lira.
Baba nerede?
Adamı getirdim be. Amca nasılsın?
Baba nerede?
Bizim rahatsız. Düştü.
yüz elliye kadar.
Tabii canım. Bundan sonra yavaş yavaş düşer.
Hangi köyden geliyor Haydar?
Bunlar var. Kazan köyde abi, kazan.
Yani.
Bizim köyden yeri. Sıkıntı yok.